Değerli dostlar, şimdi yan ayak sensöründe bir arıza mevcuttu. Yan ayağın içindeki şu sensörde odaklayabilirsiniz inşallah. Şu parçanın içinde bir pim var küçük. Çok belli olmuyor ama şurada parlak bir şey var içeride. Bilmiyorum netleyebiliyorsa. O normalde açıp kapanma işlemi esnasında motorun yan ayak açıkken vitese geçip yola çıkmanızı engelleyen bir güvenlik önlemi olarak bu var. Geçenlerde ben motorun altını ufaktan vurdum, çıtlattım. Ve bu çıtlatmanın ardından da bu parçada sıkıntı yaşanmaya başladı. Şimdi şuradan iki tane kablo iniyor aşağıya doğru. Yani bir tane kablonun içerisinde, plastik bir şeyin içerisinde, kablo kaplamasının içerisinde. Odakla yavrucuğum. Hadi. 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 Hadi uzaklaş. Evet. Evet. Neyse. Şöyle bir tane kablo iniyor sevgili arkadaşlar. Aşağıya doğru. Bu kabloyu kestim. İki tarafa doğru biraz sıyırdım üzerindeki şu siyah kaplamayı. Bu motor blok tarafından geleni sıyırıp iki tane içerisindeki kabloyu birbirine bağladım. Daha sonra da elektrik bandıyla güvenliğini sağladım. Burada da şimdi bir diğer tarafı, bu tarafa uzanan, içeriye doğru giden parça var. Bu ikisi böyle yan yana duruyorlar. Şimdi bir tane kelepçe çözeceğim. Kelepçeyle de bunu böyle bağlayacağım ve motor bu sayede viteste ve yan ayak açıkken de enjeksiyonu devam ettiriyor ve yola gidebiliyorsunuz. Tabii ki güvenlik önlemini kapatmış oluyoruz. Fakat bize ne sağlıyor? Yolda altını vurduk, bir şey oldu ve motor işte vitese geçmiyor. O zaman bu sistemi böylelikle deaktive edebiliriz.